Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Um, inanın ev bomba patlamış gibi zaten arkamdan görüyorsunuz. Benim zaten bombadan farkım <laughs> yok. Um, çamaşırlar bekliyor, ütülenecek. Aşağıda bula-, aşağıda diyorum. Arkada bulaşık makinesi bekliyor, boşaltılacak. Ve um, gecemiz yani o kadar zor geçti ki Selen o kadar çok uyandı ve çok ağladı. Galiba dişleri yüzünden öyle. Ee, Ben de işte bir gün yatak odasını temizledim. Sonra her şeyi bıraktım, oturdum, yattım. Selen de, her Selen uyuduktan sonra ben de uyudum. Çünkü gerçekten gözlerimi açamıyordum. Artık ayakta bile duramıyordum. Şimdi biraz dinlendik. Savaşta Allah şükürler olsun bu hafta işte saat ikiye kadar çalışıyor. Şimdi Selen işte dışarıya çıktı. Ben hemen şu ortalığı biraz kaldırmaya bakacağım, halletmeye çalışacağım. Ondan sonra zaten akşam yemeğine geçeceğim. Akşam yemeğine de lazanya yapacağım arkadaşlar. Uzun zamandır yemedik. Güzelce bir yeriz diye düşündük. Malzemelerim eksikti. Onları da almaya gitti Savaş. Öyle yani.
Evet arkadaşlar, biz şimdi seninle alışverişe gidiyoruz değil mi kızım? Senin yüzüne ne oldu? Senin yüzüne ne oldu? Ah. Evet arkadaşlar, biz şimdi birliğe geldik. Bakalım Seda'ya birkaç şeyler alacağız. İftara lazanya yapacakmış. Değil mi kızım? Evet. Alışverişimizi yaptık. Eve dönüyoruz. Değil mi kızım benim? Ne diyor kızım?
Arkadaşlar şu an yemek yapıyorum. Savaş beni bırakıp gidiyor yine. Ee, antrenmana gidecek işte. Ondan sonra geri gelecek. Yemek falan yiyeceğiz. Selen'in de odasına doğru her şeyi dağıtmaya gidiyor kesin. Ondan sonra bir taraftan da şarkı. Allah'ım var ya. Karpuzu kestim bile arkadaşlar. Buzdolabına koyacağım soğuk olsun diye. Ondan sonra böyle az salata hazırladım. Ee, öyle çünkü salata dün çok kalmıştı. O yüzden dedim bugün hani abartmayayım. Böyle ortalık dağınık. Evet arkadaşlar. Biz yemeğimizi çoktan yedik. Bakın böyle lazanya kaldı. Bir de yanına patates ezmesi yaptıydım. Şimdi de buraları böyle toparlıyorum. Şimdi Selen'in kitaplarını falan kaldıracağım. Ondan sonra Selen'e e, banyo yaptıracağım. Şöyle şuraları bir düzeltiyorum. Bir taraftan da kısmetse olur var.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, görmüş olduğunuz gibi ben hazırlandım bile. Şu an evden çıkıyoruz. Bir yerleri gezeceğiz arkadaşlar. İşte mobilya falan bakacak, eksiklerimize bakacağız falan. Ee, bugün baya bir geç açtım vlogu. Hatta belki vlog çekmeyecektim. Çünkü çok yorgundum ama sonra Savaş'a dedim ki dışarıya çıkalım. Öyle de kendimize geldik. Savaş da burada. İşten geldi. Hemen üstümüzü değiştirdik, ettik. Derken şimdi çıkıyoruz. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, biz şimdi Möbelix'e geldik. Ee, bakınacağız öyle. Savaş şimdi Selen'in bebek arabasını getiriyor. Yağmur yağdığı için ben hemen içeriye koştum. Anneciğim, insanlar öyle bakmıyoruz. İnsanlar öyle bakmıyoruz. <laughs> Selen'in biraz uyudu, Savaş da uyudu. O yüzden ben araba kullandım. Kendini arkaya atarsan av olursun acı, anneciğim. Acı, acım ne ya Allah'ım ya. Şu lamba da güzelmiş kızlar. Bakın şu masa da çok hoşuma gitti. Çok büyük, çok güzel, kalabalık aile için. Gerçekten çok ideal bence. Öyle bakacağız şimdi, göstereyim. Minus yüzde elli indirim varmış. Frühlingsdeko. Olsa da yok, onlar lazım değil bize. Gelin mi annem? Aldı geldi. Islatmışsın hep. Çocuğu nasıl oturtturacağız?
E ne yapayım? Yağmur nasıl yağıyor? Görmedin mi?
E üstünü kapatsaydın aşkım.
Ya şimdi olur.
Al Selen, sen koy. Evet arkadaşlar bakın. Biz var ya buraya bayılıyoruz.
Alçıyı niye kullanmadık ki biz? Bu alçıyı niye kullanmadık?
Burası çok güzel. Ha? Bilmem.
Alçıyı niye kullanmadık?
Ay şu dekorlara bak, çok güzel ya. Ben dekor hastasıyım. Arkadaşlar bir şey anlaştık. Kazanan kendine istediğini alabilir. İstediği kadar alışveriş yapabilir.
İstediği kadar mı?
Ya, <laughs> ya fiyatı söylemeyelim ya.
<laughs>
Çünkü o fiyatı bence biz ikimiz de almayız. Şimdi sen alırsın, sen dünyayı alırsın.
Ben alırım.
Şimdi Savaş'la ben buraya topu atmaya çalışacağız. Üç kere hakkımız var. Bakalım kim kazanacak. Kazanan istediğini alıyor.
Senin de atacaklar adamı.
Arkadaşlar Savaş şimdi ikinci atışı yapıyor. Ben iki kere atamadım. Savaş da bir kere atamadı.
Ben nereye attığımı bir görseniz onu çekmiyor tabii ki.
Neyi?
Ya fırlattın oralardan buralardan getiriyorum. Nereye fırlattın sen?
Hadi.
Bekle, milletin kafasına atmak istemiyorum biliyor musun? İyi mi böyle?
Ne?
Geç arkaya çek beni. Nasıl attığımı çek.
Tamam Aziz o.
Aha işte.
Yalan. <laughs> Şimdi sen beni çekeceksin.
Evet.
Arkadaşlar benim için dua edin. Son atışımı.
Scheiße. Topu götür. Bu top bence iyi değil.
Evet. Atıyorum ve işi bitiriyorum, tamam mı arkadaşlar?
Tabii kesin öyle.
Bakalım.
İnşallah atamazsın. İnşallah, inşallah. Ya Volman. Bir daha yapalım mı üç kere? Küfür etmedim.
Hadi üç tane üç tane atak. Değiştirmeyelim, tamam mı?
İyi hadi.
Hadi.
Tamam, ben konsantrieren yapamıyorum.
Şimdi her şeyi kırdım.
Ya ich hole das sicher nicht. <laughs>
Hadi gel geldi bak, top geri geldi.
Hani, a geldi. <laughs> Bence nein, saymıyorum hiçbirini.
Tamam.
Biz geçin bu toplarla.
Tamam, bende sıra.
Aşkım bak bir tane top getireceğim.
Tamam, bende sıra. Bende sıra ama.
Ne olur bununla atalım. Ne olur.
Ama o girmez ki oraya.
Aslında basketbol topu bu kadar büyük lütfen.
Tam da basketbol topu değil ki. Bas <laughs> Dur bende sıra, bekle. Bende sıra bundan.
<laughs> İyi hadi.
Bir tane atarsam yeniyorum direkt.
Al kızım topu. Österreich'i tut bakalım.
Yanıyor direkt.
Yalama annem.
Hadi atıyorum ya, beni çek.
Hadi.
Çek beni, çek, beni çek, beni çek.
<laughs> Hayır. Sen var ya çok pis öne gittin. Das zählt nicht. Schau, das kann ich auch machen. Ben göstereceğim.
Sen atamazsın, yine de atamazsın.
Al, al bak nasıl yapıyorum.
Hadi.
Schau jetzt.
<laughs> Ne oldu?
Böyle yapıyorsun.
Ne oldu? Tam ver, arkadan da atacağım. Sen niye hiçbir yerden atamazsın? Arkadaşlar istediğim alışveriş yapıyorum.
Hayır yapamıyorsun. Hayır büyük top yaptın.
Tamam. Bir daha şans vereyim. Hadi sayılmıyor, tamam mı?
Aynen.
Hadi. Bunların hepsini kesmeden YouTube'a koyacaksın.
Topu verir misin Selen'e öbür topu? Tamam mı anneciğim?
Al kızım.
Arkadaşlar şimdi Seda'yı izleyin görün. Österreich sana çok güveniyorum. Kahretsin. Ben niye atamıyorum? Geçen böyle atmadım.
Oh my god, görüyorsunuz bunu, görüyorsunuz nasıl? <laughs> Gidip alır mısın çabuk? Ne oldu? Anne atamıyor kızım. <laughs> Anne atamıyor. Kızım sen atacaksın mı? Sen yapacaksın mı? Anne hala gelemedi. Nerelere attıysa. Bak ta nereden geliyor. Ta oraya atmış. Yavaş yavaş yavaş.
O topu ben asla tutamazdım. Oynamıyorum. Gel kızım.
Tam da <laughs> dur bir, hayır. Al şunu.
<laughs>
Ben sana öğreteceğim.
Arkadaşlar var ya. Bence bunda bir şey var. Evet, bir gösteriş peşinde. Hadi ayaklat. <laughs>
Fazla götürüyorum. Bak bak bak.
O girmedi ki, girdi çıktı. Geçen kim yendi onu konuş.
Ben
Sen mi yendin?
benim her atışım güzel ki bak al.
Sen ki...
Al bak.
<clears throat> Kim yendi en son? En son geldiğimizde
Sen, sen bir kere yendin, ben iki kere yendim şimdi. Ne oldu? Demek ki iki katını alıyor.
Aşkım biz geçen buradan atmadık. Bak bak bak.
Tamam. Gel buradan atalım.
Alakası yok. Aşkım bu kadar bu uzaklıkta atmadık.
Tamam sen at at istediğin yerden at al.
Al bir <clears throat> Selim bir soru hast du das Ball einfach fallen?
Senin yeni pozisyon bulmuş Seda. Buradan daha iyi diyor.
Arkadaşlar ben buradan attım. Geçen böyle yendim.
Evet. Çok saçma çünkü yamuk duruyor. Şu duruşa bakar mısınız?
Yamuk seviyorum belki.
Hadi.
<laughs> Biz var ya burayı yıkmadan gidersek iyi olacak. Yani o nereye gitti? Ich mag nicht mehr.
Al aşkım şunu. Allah'ın sesi topu al getir.
Ama bir tanesini al. İsteksiz çekiyorum. Tamam hadi git diyelim. Alan sen ne alacaksın? Sen ne alacaksın? Ne parçası?
Bilgisayar parçaları.
Ben eve başka eve eşya almak istiyorum. Adam kendine bilgisayar parçası almak istiyor. Şaka gibisin. Sen ciddi misin?
Evet. Niye?
Ve benim istediklerimi almayacağız mı?
Gel ben rolle deneyeceğim. Gel.
Ve benim istediklerimi almıyoruz mu?
Hayır al. Ne istiyorsun sana?
Bardak istedim ya, bardak. Benim istediğim Möbelex'te siyah bardaklar var. Siyah bardaklar almak istiyorum. Ee, çünkü bardaklarım fazla kalmadı. Kırıldı çoğu. Öyle hani diyorum bir kere böyle güzel bardak alayım diyorum. Hiçbir zaman böyle istediğimi içmesinden bardak almadım. Ve evet bunun şeyini yapıyoruz, tartışmasını yapıyoruz, konuşmasını yapıyoruz. Yani fazla para harcamamaya bakıyoruz arkadaşlar. Öyle yani.
Arkadaşlar biz şu an Savaş'ı bekliyoruz. Bir yere uğradı şimdi. Bu arada arkadaşlar bardaklarımı aldım, eve gidince göstereceğim. Çok hoşuma gidiyorlar. Savaş ne bana kıyabildi ne ben ona kıyabildim. O istediğini alacak, ben istediğimi aldım. Öyle yaptık bu, bu seferlik. Aslında her zaman öyle yapıyoruz. Hem onun istediği olsun diyoruz, hem benim istediğim olsun diyor. Yani hiç böyle kıyamıyoruz birbirimize. Öyle böylelikle dedik ki bu ay hakkımız bitti. <laughs> Anne. Arkadaşlar biz eve geldik. Savaş şu an e, şey yapıyor. Bilmiyorum bunun adı ne, bunun Türkçesi ne? Aşkım bu niye böyle yamuk?
Sen yapmış altından dolayı böyle.
Ben gerçekten kendin de görürsün. Ee, arka tarafa ne olur bakmayın, her şey bomba patlamış gibi şu an. Eve geldik şu an. Arkadaşlar Selen durmuyor resmen. Bununla sadece yürümek istiyor ve arkasına hani yanında durmasam pat diye yere düşüp kafasını yarabilir. Sabahtan beri böyle izleyebilirim yani. Hadi anneciğim. Savaş işte ceket asma şeyini yapıyor arkadaşlar. Türkçesini bilmiyorum. Gardırop gibi bir şey işte. Yavaş anneciğim, yavaş. Sen yorulmuyor musun anneciğim? <laughs> Hayır, kafasını sallıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Savaş'tan aylar aylar istediğim şeyi şu an sonunda yapıyor. Geliyorum annem. Ee, yatağa indiriyoruz. Ondan sonra ya
Tut kızım. Tut tut.
aşkım das ist schon schwer.
Tamam bırak aşkım. Bırak.
Ee, şey ne diyecektim? Aynen yatağa indiriyor ve e, Selen'i ben emzir, emzir emzirmeyi bırakmayı düşünüyorum artık yavaş yavaş ve kendi odasına alıştırmak istiyorum. İkinci bebek gelmeden. Ee, neden? Arkadaşlar normalde doktorum, doktorum değil de um, Stillberaterim dedi ki e, çocuğumu şey yapabilirim, emzirebilirim hiçbir problem olmadan. Ama inanın emzirmek bazen gerçekten bazen o kadar zor oluyor ki mesela Selen'de sevmediğim bir huyu var mesela. Şey yapıyor arkadaşlar, içiyor, karnını doyurmuyor. Ondan sonra yine ardından yine istiyor, defalarca istiyor ve sanki hani her zaman böyle e, emziriyormuşum, bütün günümü emzirmekle geçiyor gibi oluyorum. Bu da hani ilk aylarda normal oluyor, iki, ilk üç aylarda oluyor, hani bebeklerde oluyor. Ve hani artık e, nasıl diyeyim, yoruluyorum ben de, yalan değil yani, yoruluyorum. Bir de dedim hani ikinci çocuk gelmeden dedim biraz hani dinleneyim. Ondan sonra zaten yine e, ikinci çocuğumda e, emzireceğim.
Öyle. Ay ben bu ışıkları da bir bilemedim. Öyle yani. O yüzden şey yapmak istiyorum. Ee, yani bırakmayı düşünüyorum Selen'de. Ondan sonra biraz ara verip çocuğum zaten dünya geldiğimde onuncu ayda dünya geliyor. O zaman yine emzirmeye başlayacağım. Bu benim tercihim ama dediğim gibi doktor yani e, emzirme uzmanı bana dedi ki normalde emzirebilirim ama e, iki çocuğu emzirmek sana kal, yani sen ister misin istemez misin, o sana kalmış bir şey. Çünkü bir de şöyle bir şey var arkadaşlar, Selen o zaman bir buçuk, bir buçuk yaşında oluyor. Bir taraftan Selen'i emzireceğim, ondan sonra bir taraftan bebeği emzireceğim ya da Selen mesela ulu ortada böyle gelip isteyecek ve hani onu da istemiyorum. Ya da hani çocuklar var ya böyle tişörtünü falan indiriyor, şey yapıyor. Selen de işte hani bunu yapmaya başladı. O yüzden aslında bayağıdır yapıyordu ama bu aralar daha çok sık sık yapmaya başladı. O yüzden hani e, bırakmak istiyorum. Yalan değil yani. E, bazıları ben, beni şimdi kötü anne olarak şey yapar. Bazıları belki e, doğru yapıyorsun der. Bilmiyorum ama ben kendi annelik duygumu ortaya koyaraktan böyle bir karar verdim. Ve e, buna da saygı duyulmasını istiyorum lütfen. Ve gerçekten arkadaşlar şöyle bir şey var. Bizim, bilmiyorum sadece bizim milletimizde mi ama mesela bir anne emzirmedi mi hemen o anne çok kötü gözüküyor. Hani gözü yani çok kötü gözüküyor insana. Böyle yani nasıl diyeyim? Mesela diyelim birisi soruyor ki emziriyor musun? Karşındaki diyor ki hayır emzirmiyorum. Hemen sanki kötü anne oluyormuş gibi e, şey yapıyorlar, yargılıyorlar gibi oluyor. Yani böyle bakıyorlar. O yüzden hani insanları sakın e, öyle sormayın, yapmayın. Gerçekten aslında ben bir şey anlatacaktım da ne anlatacaktım ben de hatırlamıyorum. Durdu beynim, yemin ederim size beyin kalmadı. Beyin yok, beyin sıfır. Neyse ben size şimdi biraz da tabaklarımı, bardaklarımı göstereceğim. Bir de iki tane tabak aldım arkadaşlar. Ee, yok iki tane değil, üç dört tane. Onları da göstereceğim. Getiriyorum annem. Selen'im çilek yiyor şu an. O kadar çok seviyor ki çileği. Yemin ederim size beni bile yiyecek yakında yani o derece. Burada da bardaklarım duruyor. Onları şimdi paketten çıkarmam lazım. Geliyor kızım. Selen'de de şöyle bir huyu var. Çok sabırsız gerçekten. Kesin baba, yok babasına çekmedi, bana çekti. Çünkü babası sabırlı yemek konusunda. Evet arkadaşlar ben size onları o ara anlatırken Savaş hemen yatağa indirmiş. Aşkım hepsini güzelce koyar mısın yine? Teşekkür ederim. İndirmiş yatağa böyle güzelce, artık Selen'imi böyle uyuturum diye düşünüyorum. Aşkım fazla inmiyor muydu bu?
Tek soruyorum, iniyordu değil mi?
Bir tane daha iniyor.
Daha iyi olurdu aslında. O zaman bir daha indirmene gerek kalmazdı.
Tamam, bir daha böyle de bir deneyelim sonra bir daha
Çünkü weißt du warum? Das ist knapp. Niye biliyor musun? Kendi yükünü tümden verirse öne atabilir kendini. Keşke bana sorsaydın önceden aşkım. Aşkım düşünsene bak, Selen kalkıyor. O bakıyor.
Tamam aşkım, yapıyorum.
Yani şu var ya, şurası Brust'un orada olur bence. Aşkım önceden görseydim söylerdim. Göz görmedim, sorry. Bakın arkadaşlar, savaşta kendimize ne aldık? Oyun aldık. <laughs> Arkadaşlar ben resmen size bardağı göstermemişim. Şu an videoyu editlerken fark ettim. Hemen bir göstereyim dedim bir de tabaklarımı. Şöyle ilk önce bardaklarımı göstereyim. Şöyle dedim ki yemek e, yemek yerken bu bardakları koyarım. Bundan on tane aldım. Ondan sonra bu da e, şey koltukta otururken falan hani güzel olur diye düşündüm. Bunlar misafirlerim için. Ondan sonra e, bir de şöyle bir şey aldım. Bundan aldım böyle. Üç tane arkadaşlar. Çünkü çok güzel oluyor. Chips falan koyunca çok gerçekten pratik oluyor. Ee, küçük bir de çok fazla yer kaplamıyor. Bir de büyük aldım böyle. Ee, salata için falan çok güzel olur. Ya da ne bileyim başka ne için daha güzel olur. Siz biliyorsunuz ne için güzel olur. Şu an benim aklıma gelmiyor. Öyle bu videoyu da burada kapatmak istiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. iki üç gündür yine video gelmedi. İyi değildim aslında. Yani çok yorgundum ve dinlenmeye ihtiyacım vardı. Bu arada Selen'imle de Aptamil'le başladım. Allah şükürler olsun hiçbir zorluk çıkmadı. Güzelce ne içiyor. Gerçekten bununla hani çok mutlu oldum. Çünkü çok korkmuştum içime sorun çıkarır diye ama Allah'tan um, içiyor ediyor. Günde işte iki kere veriyorum. Geceleri veriyorum. Ondan sonra e, gündüzleri falan hep yemek, normal yemeklerden veriyorum. E, Selen'ime ben artık bir de şey normal yediriyorum arkadaşlar. Bizim yediğimiz şeyler de fazla tuzlu değilse veriyorum. Normalde bir yaşına kadar beklemek gerekiyor ama e, ben beklemiyorum. Yani bakıyorum fazla tuzlu değilse şey yapıyorum. Öyle yani. E, böyle arkadaşlar. İnşallah videoların devamı gelecek. Bundan sonraki büyük ihtimal mutfak turu olacak. Burada da artık videoyu kapatmak istiyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. <laughs>